Evet arkadaşlar, bugün yabancı dil öğreniminde karşılaşılan sorunlar serisinin ikinci videosundayız. Bugün bahsetmek istediğim şey gerçek dışı beklentilere girmek. Şimdi sosyal medyada, işte internette çok görüyorsunuzdur, şey diyorlar. İşte 2 ayda yabancı dil öğrenebilirsin. Gelin işte size bir ayda İngilizceyi öğreteyim. İşte bir ayda okuduğunuz her şeyi anlayabileceksiniz vesaire gibi aslında insanları kandırıyorlar ve aslında onların bu isteklerine hitap ederek, işte onların bir şeyi kolay yoldan elde etme isteklerine hitap ederek onları aslında duygularıyla oynuyorlar. Şimdi arkadaşlar, geçen kanalıma yüklediğim bir videoda da bahsetmiştim. Yani değerli olan her şey bu dünyada zordur yani. Bir nevi böyle bir kural var dünyada. İşte ticarette mesela iyi para kazanmak istiyorsanız risklere girmeniz lazım veya evlilikte işte iyi bir evlilik hayatı istiyorsanız belli şeylere sabretmeniz, orta yolu bulmanız, işte idare edebilmeniz, siyaset güdebilmeniz lazım. Veya işte ilim öğreniyorsunuz, işte uykusuz kalmanız, işte arkadaşlarınız eğleniyorken sizin zamanınızdan feragat ederek ilime çaba sarf etmeniz gerekiyor. Şimdi dil de böyle bir şey arkadaşlar. Hatta dilde şöyle bir şey var. Biliyorsunuz işte beyindeki sinapsların bir araya gelmesi vesaire, hani bir şeyi öğrenirken. Yani dil sürekli tekrar isteyen bir şey. Yani biz dili öğrenirken en başta aslında taklit ederek öğreniyoruz. Hatta birçok şeyi öğrenirken, yani sadece dil değil, öğrenme dediğimiz şey de önce taklitle başlıyor. Bir şey, birisini taklit ediyoruz. Sonrasında tahkik seviyesine çıkıyoruz. Yani kendi kendimize bir şeyler üretebiliyoruz. Hani bir kimsenin şiir yazmasını düşünelim. Mesela İsmet Özel çok iyi bir şair değil mi? Yani bu insanın dili bu şekilde kullanabilmesi önce küçükken taklit etti, sonrasında fikirlerle, yeni dil kullanabilme becerisiyle gelişti. Yani biz de aslında yabancı dil öğrenirken en başta taklit üzerinden sürekli bir şeyleri taklit ederek, işte bir kelimeyi düşünün mesela. İşte as a matter of fact that, işte işin aslına bakarsanız diye bir kalıp var değil mi? Bu kalıbı mesela sürekli tekrar etmemiz lazım ki dilimize otursun, yani aktif vocabulary'mize otursun. Bu ama süreç alan bir şey arkadaşlar. Yani bu türlü kelimeler birikecek birikecek. Hani konuşma üzerinden gidelim mesela. Bunları biriktireceğiz ki zihnimizde. Ondan sonra bu otomatik bir şekilde konuşmaya dönüşsün bizim için. Veyahut da okumayı düşünün arkadaşlar. İşte o grameri zihnimizde birleştiriyoruz. İşte birleştirmemiz gerekiyor. Ve bunu metin içinde görmemiz gerekiyor ki zihnimizdeki o soyut gramerle somut o maddeyi, yani kelimeleri, cümleleri zihnimizde birleştirmemiz gerekiyor ve bu şekilde aslında mesafe kat ediyoruz dilde. Ama bu da ister istemez zaman alan bir şey arkadaşlar. Çünkü bir kelimeyi kullanabilme becerisi aslında duruma göre değişir yani. Duruma göre farklı anlamlara gelir bir kelime. Yani bu sebeple dil öğrenme dediğimiz şey ister istemez zaman alacak bir şey olması gerekiyor. Ama biz ne yapıyoruz? Hemen işte çok büyük bir hevesle, yani Türkler olarak özellikle bir işe böyle hızlıca başlıyoruz, hevesle başlıyoruz. Zannediyoruz ki 10 günde, 15 günde, bir ayda hemen bu iş olacak. Bir şey dinlemiştim. Birisi şey yazmış. İşte bir arkadaş bana sordu ki dili öğrenmek ne kadar süre, işte ne kadar sürede çok iyi bir seviyeye gelirim. İşte o demiş ki 2 sene. Ya çok fazla demiş, işte 2 sene benim ayıracak vaktim yok. 2 sene sonra bir araya gelmişler, işte zaman çok hızlı geçmiş. Demiş ki ya işte ne yaptın, hani dili çalıştın mı? Yok çalışmadım. 2 sene sonra bu olay oluyor. Demiş ki ya işte bak 2 sene geçti. O zamandan bu zamana çalışsaydın şu an çok iyi öğrenmiş olacaktın. Yani biz arkadaşlar hayatta sadece dil açısından değil, yani ben bunu dile uyarlıyorum ama her şeyin çabuk olmasını istiyoruz. Hani geçen de şeyde de bahsetmiştim. Medeniyet olarak diyelim geri kalmış değil mi? İktisadi olarak, politik olarak geri kalmış. Hani bunu ilmen, fikren geri kaldık diyemeyiz ama işte akide olarak vesaire. Ama üretim açısından geri kaldık. Yani eski eserlerimizi anlayıp üzerinde bir şeyler katma hususunda da geri kaldık. Biz ama ne yapıyoruz arkadaşlar? Konferanslar düzenliyoruz işte. Hemen diyoruz ki çocuklara işte siz işte çağın Selahattinleri olacaksınız, Fatihleri olacaksınız. Çocuklara bir yük bindiriyoruz. Hemen değişmesini bekliyoruz her şeyin. Arkadaşlar dünyada bir şey var, yani değişim yavaş gerçekleşir. Hani bunu politik, medeni olarak da düşünebiliriz. Dil açısından da düşünebiliriz. Hani geçen videoda söylediklerimi tekrar ediyorum ama hepsi birbirine ilişkili bir şey. Yani bu psikoloji her yerde bizi aslında geri bırakan bir şey. Hani yavaş yavaş üzerine bir şey koya koya zamanla dili öğrenmeyi, bir bilgiyi, bir ilmi, bir ilim dalını öğrenmeyi sabretmektense kendimize en başta yalancı umutlar veriyoruz ve bu yalancı umutlar sebebiyle aslında kendimizi geri bırakıyoruz. Oysa desek ya benim önümde 2 sene var. Tamam, öğrenme hayat boyu devam eden bir şey değil. Ama benim önümde 2 sene var, 1 sene var. Bu süreç içinde buraya geleceğim. Şu kadar çalışarak, şu işte kelimeleri tekrar ederek, işte en başta gramerde şu seviyeye geleceğim. Sonra dinleme hususunda işte listening'de şu seviyeye geleceğim. Sonra speaking'de şu seviyeye geleceğim. Bunun için de şöyle taktikler yapacağım. Her gün bu konuşma kalıplarını kullanacağım. Sonra işte yabancılarla konuşacağım gibi bir böyle plan çizsek ve kendimizi bu noktada kandırmasak aslında başarılı olacağız. Tabii insanı hani bu gerçek dışı beklentilere iten başka sebepler de olabilir. Mesela kişi çok zekidir. Hayatta mesela bir şeyleri çok hızlı kavruyordur. Bu zekasının dil öğrenirken de aslında aynı seviyede onu oraya götüreceğini düşünür. Oysa dil öğrenmek arkadaşlar tamamen başka bir şey. Yani tamam, zeki bir insan daha hızlı öğrenebilir ama zeka burada her yerde ona yetecek bir şey değil. Çünkü bu iş tekrar ve devamlılık istediği için o zekasına güveniyor. Bir şeyi bir kere görmekle algılayacağını, hemen onu kullanabileceğini, anlamlandırabileceğini, hiç unutmayacağını düşünüyor. Bu zekasına çok güveniyor. Ama aslında arkadaşlar dil öğrenirken belki şunu kafamıza kazımamız lazım ve ilim öğrenirken. Ya ben çok zeki değilim. Hani bunu mesela kafamız çok zeki bile olsak bunu böyle zihnimize kazıyalım ki aslında o orta seviyedeki veya çok zeki olmayan bir insanın çalışma azmini kendimizde bulabilelim. Çünkü insanların bir şey öğrenirken ki karşılaştığı imtihanlar farklı farklıdır. Birisinin mesela diyelim maddi imkanı yoktur. O kimsenin bu imkansıza rağmen devam etmesi gerekir. Bir kimse mesela çok zekidir. Zeki olduğu için hiç tekrar etmez. Bu kimsenin tekrarda kendisini çabalaması gerekir. Bu tekrarda ilerlemesi gerekir. Onun imtihanı budur. Bir kimse çok zeki değildir mesela ama birisi bir çalışırken onun iki çalışması gerekir. Yani burada aslında kendimizi tanıma meselesi de devreye giriyor. Dil öğrenirken yalancı beklentilere girmemizin sebebi kendimizi de tanımamamız ve öğrenme sürecini bilmememiz. Yani bu açıdan ben birçok insanın çok hevesle başladığını bu dile. Çünkü gerçekten öğrenmeyi seviyor. Gerçekten bu işin işte öğrenilmesi gerektiğini düşünüyor. Yani ben burada kalkıp da size ya İngilizce, Arapça öğrenmemiz lazım, bu gerekli falan diye bir şey anlatmayacağım. Bunu herkes biliyor zaten. Ama bu öğrenme sürecinde işte bu türlü sıkıntılarla karşılaşıyoruz, engellerle karşılaşıyoruz. Bunlardan Da bence en önemlilerinden biri yalancı beklentilere girmek. Bu sebeple arkadaşlar, hani bir dile en başta büyük bir hevesle başlıyorsanız önünüze çizelgeyi koyun, planınızı koyun ve gerçekçi bir şekilde ilerleyin diyorum ve size Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm.